Hatay İskenderun Kaledibi Mahallesi'nde kardan kapanan yolları açmaya devam ediyoruz. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş Bey'e ve Fen İşleri ekibine teşekkür ediyoruz.
Geçeyim mi?
Evet. Kaledibi Mahallesi'ne İskenderun Belediyesi grederimizde yardımlarımıza gelmiş durumdadır. Sayın Belediye Başkanımız Fatih Tosyalı Bey'e ve Fen İşleri ekibine teşekkür ediyoruz.
Dibi mahallemizde gece de olsa yol açma çalışmalarımız devam ediyor. İçeri git içeri.